Merhabalar, bu videoda sizlerle yeni bir teknik üzerine çalışmak istiyorum. Çiçeklerimizi Rişliyo tekniğiyle işleyeceğiz. Instagram hesabımı takip edenler görmüşlerdir. Lale içerisine yerleştirilmiş kız kulesi deseni vardı. Lalenin sağ tarafı bu çiçeklerden oluşuyordu. Burada çizdiğim desen de zaten o tabloda kullandığım desenin küçük bir parçası. Şimdi buradaki çiçekleri Rişliyo tekniğiyle çalışalım beraberce. Çiçeğimizin bu kısmını Rişliyo tekniğiyle çalışacağız. Şuradaki kısmı ister tohumlarla doldurabiliriz ama ben burada birit iğnesi tekniğiyle burayı da şekillendirmek istiyorum. İpimizi şu noktadan çıkartıyoruz. Aynı noktadan tekrar batıp çiçeğin dış kenarından çıkartıyorum çizimime dikkat ederek. İpi iğnenin altından geçirerek çekiyorum. Böylece bir zincir oluşturmuş oluyorum aslında. Başladığım noktanın hemen sağ yanından tekrar iğnemi batıyorum. Üst noktada hemen sağ yanından tekrar çıkartıp ipi tekrar altından geçiriyorum. Bu şekilde yan yana zincirler oluşturmuş oluyorum aslında. Yine hemen buradan sağ yanından batıyorum. Yukarıdan iğnemi çıkartıp ipi iğnenin altından geçirerek çekiyorum. Bu şekilde hareketlerle çizimimize dikkat ederek çiçeğin tamamını çalışacağız. Bazen aynı noktadan iki defa da batabiliriz. Benim ipim azaldı. Bu çiçeği tamamlamaya yetmeyecek. Peki burada nasıl bitireceğim ve yeni bir iple nasıl başlayacağım? Normalde zincir tekniğinde yaptığımız gibi üst noktasından batarak ipi arkaya geçirip sabitleyerek burada bitiriyorum.
Yeni ipimle nereden başlayacağım? Eğer bitirmeseydik ipim nerede olacaktı? Bu son yaptığımız zincirin üst kısmında. İpimi buradan çıkartıyorum. Ve aynı şekilde çalışmaya devam ediyorum. Çiçeği bitirdiğimde bu üst noktadan batarak tamamlamış oluyorum. Çiçeğimizin Rişliyo tekniğiyle işlenecek kısmını tamamladık. Bu ortadaki kısımları isterseniz tohum atabilirsiniz. Ben burada birit iğnesi tekniği kullanacağım. İpimi bu noktadan çıkartıyorum. Bir iki tel sağından batıp tekrar ipin olduğu noktadan çıkartıp iğnemi kumaştan çıkartmıyorum. Burada Brezilya nakışı iğnesi olarak uzun bir iğne kullanıyorum. Bu ipi sağ elimizin işaret parmağıyla tutup içe doğru çevirerek iğneye bir düğüm atıyoruz. Daha sonra sol elimizin işaret parmağıyla içe doğru çevirip bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde bir sağ ile bir sol ile iğneye düğümler atacağız. Her seferinde içe doğru çevirerek. Ben 38 tane düğüm attım. Attığım düğümleri sol elimle tutarken iğneyi çekiyorum. Daha sonra yine bu ipi tutup iğne ile attığımız düğümleri ipin üzerinde düzeltiyoruz.
Tırtıklı kısımlar dışa gelecek. Baş parmağımla bastırırken bu ipi çekiyorum. Böylece şeklini vermiş oluyorum. Yine şu şekilde bastırıp ipi çekerek iyice sıkıştırabilirsiniz. İpin olduğu noktadan batarak tamamlayacağım. Tabi bu birit iğnesiyle yaptığımız hareketli bir yaprak. Bunu şu şekilde sabitlemek istiyorum. Kendi ipiyle arkadan hafifçe tutturacağım. Böylece her iki çiçeğimizde de hem Rişliyo hem birit iğnesi tekniğini kullanarak çalışacağımız kısmı tamamlamış olduk. Ben şimdi dalları çalışacağım, yaprakları yapacağım. Buradaki kısa dalların ucuna da tohumlar atarak küçük bir desen oluşturup nakışımı tamamlamış olacağım. Ben burada size Rişliyo tekniğini anlatmak için 3 yapraklı küçük bir çiçek çalıştım. Ama siz bunu daha büyük çiçeklerde de kullanabilirsiniz. Tam tur dönen büyük bir çiçekte de Rişliyo tekniğini kullanabilirsiniz. Burada küçük bir çiçek olduğu için muline ipi ben 2 kat olarak kullandım. Daha büyük çiçeklerde 3 veya 4 kat olarak da çalışabilirsiniz. Şimdi ben anlattığım şekilde nakışımı tamamlayacağım.